Evet, bugünkü videomuzda Piranha marka P H S doksan bir on model gravür setini inceleyeceğiz. Bu on altı bin devir, e, devre sahip bir cihaz. Bu gravür işinde sekiz bin ve otuz iki bine kadar devir aralığında cihazlar var. Çok profesyoneller için otuz iki bin devre kadar çıkan, e, aletler daha iyi iş yaparlar. Bu on altı bin devir. Tam ortada kalan bir cihaz. E, kutuyu açıyoruz. Kutuyu şu şekilde güzel bir kutusu var. Bu yerli üretim. İstanbul'da üretiliyor bu cihaz. Öyle söyleyeyim size. A yüz birden aldık bunu. Fiyatına göre gayet iyi bir cihaz. Onu baştan söyleyeyim. Şu şekilde burada bir tane daha panel var. Bu biraz farklı. Heh. Cihaz şu şekilde çıkıyor. Kablosu. Yalnız, e, şunu belirteyim. Kablosu ince bir kablo. Yani buraları uzun vadede kopan kablolardan. Kablosu biraz daha kalın yapılabilirmiş. Bunu belirteyim. Uzun bir kabloya sahip. Hem ek aparatı da var burada. Evet, kabloları açtık. Kablo gerçekten bir tık daha kalın olsa çok daha iyi olurmuş. Şunu bağlıyoruz. Bu adaptörü de uygun bir prize bağlıyoruz. Cihaz şu şekilde. Açma kapama düğmesi. Dönüş hızı gayet güzel. Şu aparat da, e, şey, şu buton da bu ucunu sökmeye yarıyor. Bu, buna basmadan bunu döndüremiyorsunuz zaten. Şimdi baştan ben size bunlar ne işe yarıyor onları göstereceğim. Cihazın içerisinde, e, toplam beş adet penset var. Bu pensetler şu şekilde, bakın şurada da var. Diğerleri de burada. Bu pensetler uygun olan uçları takmaya yarıyor. Mesela bu buna girmiyor ama burada daha geniş olanı var. Daha geniş olanını çıkarırsak daha geniş olanına giriyor. O uygulanı, uygun olan penseti bu ucuna takıp vidasını kapatıp, bakın bu şekilde yaptığınız zaman dönmüyor. Buna basılı tutarak yapmanız gerekir. Heh, şu şekilde. Aynı zamanda bunu soktuktan sonra sıkıştıracaksınız. Evet, şimdi size bu içerisindeki aparatlar ne işe yarıyor ondan bahsedeceğim. Ya şimdi böyle bir ürün yapıyorsanız, üretiyorsanız, yani bu cihazın içerisinde hiçbir şey yazmıyor. Kılavuz falan filan. Bir tane kılavuz var da, yani bu aletler ne işe yarar? Arkadaş, insan bir koyar yani, bunları ürettiysen madem, de ki şunlar şu işe yarıyor, şurada kullanırsın. Çok zor değil yani. Şimdi öncelikle şuradan başladık.
Burada e, dört adet pensetimiz vardı. Hemen şurada yanında bir macun var. Bu macun parlatma macunu arkadaşlar. E, metaldir, e, çelik, altın, gümüş. Bunları uygun e, süngerlerle bir miktar alıp sürüp parlatmaya yarar. Sonra burada tel fırçalarımız var. Çeşitli, yani üç tane tel fırçamız var. Bu tel fırçalar e, pas sökmede e, kullanılır. Şu siyah olan plastik yüzeylerde kullanılır. Bu daha sert şey olan, şu gri olan daha sert yüzeylerde. Aşındırma yapar, o yüzden dikkatli kullanmak lazım. Sonra burada taşlama var dört adet. Yine burada beş adet taşlama var. <clears throat> Bu taşlamalar da yine pas sökme için kullanılır. Bu daha şey biraz. Bunlar daha az pürüzlü yüzeye sahip. Uygun şekilde kullanılır. Daha sonra burada matkap ucu dediğimiz delme uçları var. dört adet delme ucu var. Bunlar delme işlerinde kullanılabilir. Yanında iki adet pardon dört adet freze ucu var. Bu freze uçları tahtada işleme yapmak için yine kullanılabilir tahta yüzeylerde. Yanında üç adet elmas uç var. Elmas uçlarda şunlar cam yüzeylerde veya metal yüzeylerde yine işleme yapmak için kullanılır. Yanında şu aparat süngerler için aparat. Şu mesela mesela şu sünger uçlarda şu şekilde bunu böyle takarak parlatma, cila gibi işlemler yapabilirsiniz. Gene aynı şekilde sökebilirsiniz. Burada diğer uçları var, ince. Sonra burada dört adet mandren dediğimiz parçalar var. Bu mandrenler ne işe yarar? Ee, şu büyük mandren büyük zımparalar için mesela. Bakın bunu buraya taktıktan sonra, ha bir de şunu belirteyim. Bu cihazın yanında bir tornavida gelmiyor ama şöyle küçük bir tornavida e, bu cihazla ilgili işlerinizi görür. Mesela bakın bu mandrene bu zımparayı taktıktan sonra bir tornavida yardımıyla bunu sıkıştırarak e, zımparanın tam oturmasını sağlıyoruz. Gevşeterek de zımparayı çıkartabilirsiniz. Bu da küçük zımparalara takmak için mandren. Şurada iki adet de mandren var burada, iki tane daha. Bunun içinde bunu açıyorsunuz tornavidayla.
Açtıktan sonra uygun olan taşlamayı mesela alıp buradan şöyle takıyorsunuz. Sonra tekrar sıkıştırıyorsunuz tornavida yardımıyla. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında bunları gösterdik. Mandreni gösterdik. Burada zımparalar var. Çeşitli zımparalar. Burada iki, iki adet e, silikon esaslı taşlama var. Bunlar metal yüzeyler için kullanılabilir. Burada da alüminyum oksit bazlı e, taşlama parçası var. Bu da daha ince işler için kullanılabilir. Burada zaten e, süngerlerimiz var. Burada gene daha ince zımparalar var. Şunlardan daha ince. Burada iki adet daha daha e, pürüzsüz yüzeye sahip taşlama ünitesi var. Süngerlerimiz. Burada bez sünger var. Bez sünger. Burada bileme taşı var bir tane. Bu bileme taşıyla e, bilemek istediğiniz bir şey olursa bunları bileyebilirsiniz. Şurada, şu yüzeyde. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Cihaz fiyat performans ürünü diyebilirim. Çünkü muadili mallar gerçekten e, neredeyse iki katı fiyatına sahip. E, iki yılda garantisi mevcut zaten. Dönüş hızını ben beğendim. Gayet güzel. E, güzel işler yapılabilir. Şimdi arkadaşlar e, örnek olarak ben delme biçme yapmayacağım. E, mesela bir yüzük parlatma yapacağım. Burada gümüş bir yüzük var. Ha, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu aleti kullanırken gerek taşlama olsun, zımparalama olsun, diğer ürünlerin mutlaka koruyucu gözlük takın. Gözünüze çapak kaçarsa sıkıntı olur yani. beş liraya, üç liraya bir koruyucu gözlük alın. Şimdi bu sünger uçlardan bir tanesini alıyoruz. Aldıktan sonra şunu takıyoruz. Daha sonra doğru ucu aldıktan sonra şunu da yerleştirerek bastırıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Evet, tam oturdu şimdi. Artık çalışır vaziyette. Evet, şimdi şöyle bir metal parlatıcımız var. Bu bir tek metal yüzeylerde değil, altın, gümüş her türlü yüzeyde kullanılabiliyor. Bundan bir miktar alıyoruz. Aldıktan sonra keçeye yediriyoruz bunu. Keçeye biraz sürdükten sonra Ondan sonra başlıyoruz. Evet, bakın yüzüğün rengi açıldı.
Sesler.
Evet arkadaşlar, yüzük parladı. Zaten üzerinde topladığı kiri pası görüyorsunuz. Bu şekilde bir kullanıma sahip. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan her şeyi yorum bölümüne yapabilirsiniz.